Hepinize merhaba dinler. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Tower Battles'ı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün yüz abone özel sizlerle V S atacağım. O zaman hemen maça geçelim. Ve evet, olur sen sniper koy. Ben devriye ile başladım. Gayet güzel oldu. Adamlara da bir arada bakalım. Önemli. Ve evet, ben arabamı yükselttim. Şu an seksen dokuz param var. Gayet güzel ilerliyoruz. Evet ya, olacak gibi. Ama rakip de çok güçlü. Onlar zaten biri farm yapıyor, biri araba koyuyor. Hayırlısı bakalım ya. Ben arabaya bomba takıyorum şu anda. Evet, bir sonraki araba bombalı gelecek. Yani patladığında hasar verecek. Evet, boss'a spamla, boss spamla. Full boss. Tüm gücünde boss'a aban. Tamam. Tamam, çok iyi. Bir ben bir o. <laughs> Çok iyi. İkimiz boss asıyoruz. <laughs> Tamam. Bu kadar boss yeterli olur diye düşünüyorum inşallah. Erkeklik değil lan bu yazıyor galiba. Galiba erkeklik değil lan bu yazıyor. Baksana, <laughs> baksana chat'e. <laughs> Gayet güzel erkeklik bence kardeşim. Ve bizim attığımız bosslar geçmek üzere. <laughs> Bir tane daha araba patlattık ve maç win. İşte bu kadar. Çok kolay. <laughs> Vallahi kardeşim bizde işler böyle. Ve evet, ilk eli kazanmıştık. Şimdi de diğer elde devreye koyarak yeniden başlıyoruz. Bu sefer boss göndermeyeceğiz, anlaşma yaptık. Void'e kadar gitmeye çalışacağız. Hayırlısı. Ve evet arkadaşlar, şu anda ben devreyi üç yaptım ve birazcık farmla para kasacağım. Çünkü dediğim gibi oyun sonu parası bize çok lazım olacak. Oyun sonu boss gönderir miyiz orasını bilmiyorum ama şu an ilk başlarda göndermeyeceğiz, o kesin. Neyse hadi bakalım. Ve ikinci farmı kurdum. Bir yükselttim, diğer yükseltmeye param yok. Bu farmda bir üç yükseltmeli. Bu da böyle duruyor ama o arabayı yükseltmeyi düşünüyorum yakında. Şu an onlar da farm yapıyor. Oyun sonuna kalacak her şey. Hayırlısı diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Ve arkadaşlar benim şu anda bin sekiz yüz elli param var. İlk önemli kuleyi, komandoyu koyuyorum. Yani komando bize gerçekten ilk başlarda işimize çok yarayacak. Sonlara doğru önemi o kadar kalmayacak ama ilk başlarda bizim için büyük bir öneme sahip. Bunu derken bir tane daha farm koyalım. Şu anda güzel gidiyoruz ama onlar bizden daha iyi gidiyor. Yine hayırlısı diyorum. Başka bir şey <laughs> demiyorum. Ben komandonun ilk upgrade'ini yaptım. Artık daha fazla vuruyor. Bir sonraki upgrade'de de gizli tespiti olacak. Gayet güzel olacak. Ve ben ikinci komandomu şöyle takdim etmek <laughs> istiyorum. Vatana millete hayırlı olsun inşallah. Bu arada Boss ikinin beş yüz canları kaldı. Flash gibi düşüyor ama adamlar Golden Commando koydu. Hem de iki tane. Adamların daha da flash gibi düşüyor. Evet, biz sıkıntılar çekmeye başladık. Ama olsun ya, zaten kule olarak onlar daha üstün. Bu kadar dayanmamız bile bence gayet iyi. Ve ben ilk Railgunner'ı koyuyorum. Yok, sniper'ları kaldırmana gerek yok. Şu an ben yer buldum. Gayet güzel oldu. Şöyle bir arttıralım. Upgrade'leri yapacağız. Kardeşim bu arada ne dediğini anlamıyorum. Ve evet, gizli patronlar bizde geçecek. Yapabileceğimiz bir şey yok daha fazla artık. Görmüş olduğunuz gibi durum böyle. Dırıt dıt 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 dıt. Hadi bakalım. Araba direnişi. Araba direnişi. <laughs> Aha, birini kestik. Ama diğeri yedi yüz yirmi bir canla geçti. Ve bu turu da kaybetmiş olduk. Yani açıkçası bir tur bir kazanıp bir tur kaybetmek kötü oldu. İkisini de kazanmayı tercih ederdik. Neyse. Bu işte bu kadardı. Neyse arkadaşlar, maçlar gördüğünüz şekildeydi. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Neyse. Hadi bay bay.